Önce ayağa kalkamıyordun. Karşıda şimdi o başkanları duruyormuş. Ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Aa, kedi kudurdu. Babam odaya gelince Twitch. <laughs> Acaba yakalanan var mıdır şu an? Hayda, ortalık el.
Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do.
Çop. Gel oğlum. Amına koyduğum seni. Çık. Şerefsiz.
Come on.
Deyip atıyorsun da sakın atma.
Aman abi, silah değiştirmeye bastım, patlıyor sandım. Şu an 2 saat sonra en başta bir takım görüyorsunuz. Tehlikeli. Emek vermiş. Savaşmış. Ruhunu sahada parçalamış bir takım. Biz bu turnuvayı kazanmadan dönmeyeceğiz. Duydunuz mu arkadaşlar?
Allah
Abi kalın. Okan, bir daha silah atarsın harbi gelir eve döverim seni. Don't kill me please. Okay, I'm coming, but please don't kill me, okay? Coming with my knife, okay? Don't kill me please. I'm coming with knife, don't kill me please.
Salla bir kere bıçağı.
I'm trusting you. I'm trusting you bro. Newbie, please don't kill me. Please help me bro. Bro. Ah! Kaçak amına koyayım. Racon koydu. Kimseye güvenme dedi bu oyunda. Yöneteceğiz. Arka arkaya iki takla at, 100 lira benden.
Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs.
Amına koydum canım.
Gel bakalım. Sıra senin küçük Rus bu çocuğu. Ananı sikerim lan.